Herkese merhaba, ben Gamze Karta, bu da Mehmet Karta. Bugün Mehmet'le birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta hangi oyun oynuyoruz?
Brokhaven oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz yorumlarda çok fazla istediniz. Bugün Brookhaven'da kendi evimizi yapacağız ve sizlere tanıtacağız derken biri bize kucakladı götürüyor.
Ne oluyor arkadaşlar? Videomuz başlasın hemen, çok heyecanlı.
Gel.
Ev turu videosu çekeyim mi?
Şu an ev turu videosu çekiyoruz zaten.
Hadi ev turu videosu çekelim. Uçağı biz sürüyoruz. İnin çabuk, Mehmet süremez arkadaşlar.
Bu uçak düşecek.
Çünkü tank aldın. Tank sürmeyi mi biliyorsun sen? Niye tank aldın?
Biliyorum.
Tamam. Başlıyoruz.
Senin Gamze Karta olduğunu anladı.
Benim. Ne? Aa.
Düşüyoruz. Bir saniye ya.
Ya ben bu oyunu çok merak ediyordum, biliyor musunuz?
Aa, selam yazabiliyor muyuz öyle şeyler?
Aa, konuşabiliyor muyuz? Hadi konuşalım.
Helal herkese.
Selam.
Selam. Bir dakika, ne yapıyorsunuz?
Ay hepsi yabancı.
Selam.
Bu arada kendi hesabımdan oynuyorum. Y T Gamze Karta benim Roblox hesabım.
Hayır ya.
Ekleyebilirsiniz.
Hayır ya.
Vur şunlara ya. Vur şunlara ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Oha lan yazdı biri. Neden?
Oha lan. Niye oha lan diyorsun bize?
Niye oha lan dedin?
Ben gidiyorum.
Konuşma bunlarla ya. Ter.
Ana koltuk taşıyor. Arkadaşlar bir saniye. Buradan kendi arabamızı alabiliyor muyuz?
Mod bisiklet alsaydın.
At mı? Arkadaşlar ata biniyorum.
Ata mı bineceğiz? Orada pembe bisiklet varken ata bindi arkadaşlar.
Ana.
Erkek diye.
Ata bindim arkadaşlar.
Ben olsaydım pembe bir bisiklet alırdım.
Atım siyah oldu arkadaşlar.
Pembe yapamaz mıyız atı?
Ana. Bu attan nasıl geri ineceğim?
Atı pembe yapsak.
Kucağıma alacağım şimdi arkadaşlar bunu.
Aklıma Gamze Karta ne dedi?
Geldi ama sen değilsin. Bir aa, senin Gamze Karta olduğunu anladı ama ne yazık ki gerçek olduğuna inanmadı arkadaşlar.
Benim.
Yarın video izlediğinde şok olacak.
Hayır. Hayır benim. Benim neden inan?
Şu anda videodayız yazıyorum arkadaşlar.
Ya, umarım inanırlar. İnanmadılar benim olduğuma.
Hadi gidiyorum ben. Gidiyorum. Söyledim, kaçıyorum arkadaşlar.
Kaçalım hadi, peşimizden gelsin.
Ana gelmedi. Çünkü inanmadı.
Niye gel?
Kendi evimizi yapalım mı artık?
İnanmıyor.
Yeter. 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 Evimize gidelim ve evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Bize inanmadılar.
İlk olarak burası boşmuş. Buradan evimizi yapabiliyoruz galiba. Şimdi geldik. Bir ev seçeceğiz.
Aa, bizim evimiz. Bir dakika ben seçeceğim.
Ev seç.
En büyük olan.
Bence şu çok güzel.
Emin misin?
Çok güzel arkadaşlar.
Güzel mi ki?
Evet. Vay canına. Evimiz oluyor şu anda.
Keşke gerçek hayatta da böyle yapsak evimizi.
Evde senin resmin var.
Benim evim ve Y T Gamze Karta yazıyor.
Evet.
Oha, bir şey söyleyeceğim. Oyunda benim evime gelin, tamam mı?
Hemen şuradan kilit var arkadaşlar. Kilitledik.
Bu video yarın yayınlanır yayınlanmaz. Siz izlediğinizde ben de Roblox'ta olacağım. İzler izlemez sonrasında gelin, tamam mı?
Evet, Roblox'tan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Oynarız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfağımız bu şekilde.
Ay çok güzel bir mutfağım var.
Mutfağımızda bir elmamız, bir de muzumuz var arkadaşlar.
Mutfağım çok güzel değil mi?
Evet, şu an muzu elimize aldık ve yiyoruz galiba.
Evime gelirseniz sizi ağırlamak isterim.
Ye, ye, muzu yiyoruz.
Ay çok güzel, tadı güzelmiş.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir buzdolabımız, güzel bir ankastre setimiz var.
En manzaraya bakar mısın ya? Üst kata çık, üst kata, üst kata.
Manzaramız çok güzel, karşımız boş. Üst kat.
Üst kat.
Oturdum. Yanlışlıkla oturdum. Ha, kalktım.
Üst kata çıkalım.
Üst katımız da var. Bir saniye.
Evimi merak ediyorum. Ev turu, bir dakika, ev turu.
Bir saniye. Burası galiba kiler.
Ev turu videosu çekeyim mi?
Şu an ev turu videosu çekiyoruz zaten.
Hadi ev turu videosu çekelim.
Hemen oturayım. Şuradan televizyonu açabiliyor muyum?
Burası salonumuz arkadaşlar.
Evet, salonumuz bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ev turu videoma hepiniz hoş geldiniz.
Televizyonumuz ve ses sistemimiz var arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel.
Nelerim var, nelerim var. Orta sehpamın şıklığına bak.
Evet, bu oda boş.
Burası boş, burası öykü, öykünün odası yapalım.
Burası çamaşır odası.
Aa, tam buraya öykünün odası yapmayalım. Çıkalım buradan.
Ama burada çamaşır makineleri var.
Burayı çamaşırları kurularız.
Öyküyü buraya getirirsek şey olur, rahatsız olur yatama.
Evet, burası böyle kalsın.
Arkaya bak.
Park! Evimizin bahçesinde park var.
Gitmem lazım oraya.
Öykü'ye oda. Çabuk Öykü'nün odasını bulalım. Çabuk. Çabuk önce Öykü'nün odasını bulalım.
Bir saniye, bir saniye. Açıl, açıl, açılmıyor.
Hemen parka mı gideceksin? Öykü'nün odasını göster. Banyomuzda jacuzzi var.
Banyo. Arkadaşlar evimizin banyosunda bizim jacuzzi'miz bile var.
Şaka gibi ya arkadaşlar.
Çok güzel bir tuvaletimiz var.
Bu oyunda başka neler yapabiliyoruz?
Arkadaşlar.
Mesela ben özel bir şeyler alabiliyor muyum evime? Evimi pes pembe yapmak isterdim mesela.
Ne gibi? Ben üst kata bir türlü çıkamadım. Heh, gördüm, çıkıyorum şu anda.
Ay merdivenlerimin şıklığına bakar mısınız ya?
Evet, çok güzelmiş.
Yatak odam neresi?
Burası Öykü'nün odası.
Öykünün odasına bakar mısın?
Bak bilgisayar var.
Bilgisayarı var ve iki katlı.
Ve gan ama iki katlı.
Kardeşi olacak belki.
Yok ki.
Belki olur.
Arkadaşlar ben çok istiyorum ama istemiyorum.
Ben de istiyorum. Yalan söylüyor.
İstiyor musun?
Evet. Öykü'ye kardeş istiyorum. Sizce olsun mu? Yorumlara yazın.
Evet, şu anda yatak odamızdayız arkadaşlar. Burası bizim yatak odamız.
Ya bizim odamız. <gasps> Ben uyuyacağım.
Hadi geceler. Evet arkadaşlar, yatak odamız gördüğünüz gibi.
Tek tek uyuyorum. Sen neredesin?
Bilmiyorum.
Beni bırakıp nereye gittin?
Evet, güvenlik sistemimiz var. Çok güzel kıyafetlerimiz var.
Giyinme odam. Giyinme odam. <gasps> Başka burası?
Vay. Burada da banyomuz var.
Ne? İki tane jacuzzi var. İkimiz aynı anda jacuzziye girebileceğiz.
Bak ne yapıyorsun?
Çok güzel. Jacuzzi'deyim şu an.
Kıyafetle duş alıyorsun.
Beni bırakır mısın? Keyif yapacağım.
Evet, çok güzelmiş. Buzla beraber. Buzla bırakamadık bu arada arkadaşlar.
Hmm. Ben burayı çok sevdim ya.
Bura ne abi? Ana.
<gasps> Duş. Köpürüyor hem de.
Evet arkadaşlar, köpürüyor şu an, duş alıyoruz.
Ya ben çok seviyorum şu anda burayı. Çok sevdim ben bu oyunu.
Ama ben arkadaki parka gitmeyi beceremedim nedense. Yani bir saniye, bir daha deneyeceğim.
Burası ne? Evden çıkamıyor muyuz?
Evden çıkabiliriz bence.
Ön kapıdan çık.
Arkadaki parka buradan giriş olması gerekiyor arkadaşlar.
Arka kapıyı niye açamıyoruz?
Elimi yıkadım yanlışlıkla ya. Bir saniye, çıkmam lazım. Evet, çıkamıyoruz arkadaşlar.
Niye çıkamıyoruz? Aa, kilitliymiş.
Ha, kilitlemişim yanlışlıkla. Ulan ne oluyor? Ha.
Bakta kaldı oyun.
Abi park var.
Hadi kayalım.
Hadi oynayalım.
Dur. Hayır, oradan çıkma. Tersten çıkma.
Tersten çıktım.
Kayalım.
Hop kay. Hop. E kaymadı.
Öykü bayılırdı. Ya yine öyküsüz oynuyoruz. Öykü bu oyunu çok severdi.
Öykü bu videoyu izleyince çok kızacak bize.
Ya Öykü, şu an bu videoyu izliyorsan özür dilerim ya.
Bakın ne yapıyorum. Bakın ne yapıyorum. Hop. Evet, evimiz bu şekilde.
Ama yarın okulu vardı ya arkadaşlar.
Dışarıdan da böyle görünüyor arkadaşlar. Ve Cadılar Bayramı diye ne yapılmışız bak.
Oha. Ve Gamze Karta yazıyor. Ya ama çok güzel evim.
Örümcek ağı falan yapmışlar, görüyor musun?
Ben çok mutluyum böyle bir evim olduğu için.
Cadılar Bayramı. Muzla beraber çıktık bu arada arkadaşlar evden.
Bir tane daha ev yapabilir miyiz yana?
Bak deneyeceğim.
Hadi yapalım.
Bir saniye deneyeceğim arkadaşlar. Bir tane daha yapabiliyor muyum diye. Yapamıyoruz, hayır.
Neden?
Yapılmıyor. Hemen arabamızı da seçelim buradan, güzel bir araba.
Pembe tabii ki de.
Ama daha tatlı ve güzel arabalar var.
Ya hayır Mehmet. Ya arkadaşlar bir şey söyleyin ya.
Polis arabası bile alabiliyorum biliyor musun?
Hayır. Pembe.
Taksi.
Pembe.
Spor arabalar falan var mı diye bakıyorum şu an.
Pembe.
Tank.
Uçak al. Tank aldı ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka mı yapıyorsun?
Tank aldı ya.
Ama binemiyorum, niye?
Çünkü tank aldın. Tank sürmeyi mi biliyorsun sen? Niye tank aldın?
Biliyorum. Şimdi yandınız arkadaşlar. Vuracağım herkesi. Bir saniye ineyim şuradan bir.
Oha yokuş.
Oha, bir dakika durur musun?
Parka bak.
Arkadaşlar bakın burada ne var?
Parka bak.
Nasıl gideceğim oraya?
Çok güzel.
Burası ne?
Öykü çıldıracak.
Evet. Ay havuza düşecektim. Bir saniye bir şey yapacağım.
Merdivenden. Ay salıncak.
Bir saniye arkadaşlar.
Salıncak. Salıncak.
Kaymam lazım.
Kayalım kayalım. Hazır mısınız? Hop. Çok eğlenceli. Yani çok güzel. Havuza düştük.
Yüzüyorum. Yüzüyorum.
Ya aquapark gibi.
Gerçekten. Evet, bir saniye bir şey diyeceğim. Şurada salıncak da var. Salıncaktan sallanalım mı arkadaşlar?
Sallan.
Evet, gidiyorum şu anda.
Öykü olsaydı o da yanıma otururdu.
Oha. Şimdi izleyin. Hui, bir daha yapacağım.
Ama oyun çok güzel.
Evet, oyun çok güzelmiş bu arada. Çok şey var yani, yapacak çok fazla şey var.
Evet.
E, bir de bundan sallanalım.
Başka neler yapabiliriz? Yorumlara yazın lütfen. Çok sevdim. Bu oyunun ikinci serisi gelsin istiyorsanız videoya tam yirmi bin like gelirse bu oyunu sürekli oynarız.
Hop. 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 Oha.
Hoppa! Dön dön dön.
Oha, bakın ne yapıyorum.
Nasıl döndün? Nasıl bu kadar dönüyorsun?
Çok iyiydi.
Düşecektin ya, bir şey olacak. Arkadaş bulalım kendimize.
Evet ya.
Selam de, ben Gamze Karta de şunlara. İnanmayacaklar kesin.
Kesin inanmayacaklar arkadaşlar.
Bence.
Bakalım ne diyecekler. yirmi altıda oluyor diyor. Ne alaka? Selam, selam. Nasıl selam veriliyor arkadaşlar?
Niye bize cevap vermiyorlar?
Evet.
Abla seni tanıyorum da sen olduğuna inanmıyorum.
Aa, bize inanmıyor arkadaşlar.
İnanmıyor bizim olduğumuza. Yarın videoyu izlediğinde inanacaksın.
Neyse. Gidelim o zaman. <laughs> Evet, neler var bir bakalım mı?
Yarın videoyu izleyince üzülecek bence.
Burada güzel bir kuaför var. Kuaföre gidiyorum.
Beraber oyun oynardık bana inansaydın şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Kuaföre gidiyorum şu anda.
Saçımı yaptıralım hadi.
Evet. Yapabiliyor muyuz acaba öyle bir şey?
Tırnaklarımı yaptıralım ya.
Ka- saçımızı nasıl yaptıracağız arkadaşlar? Evet.
Aynanın güzelliğine bakın. Benim aynamdan.
Evet.
Benim evimdeki aynanın aynısı.
Arkadaşlar saçımızı nasıl yapıyoruz? Bilenler yorumlara yazsın. Evet, şu anda hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz galiba.
Ne yapılıyor şu an bize?
Ben şu an yapan kişi oldum.
Aa, kendi tırnağımızı yapan kişi oldu.
Evet, şuradan bir çıkalım bakayım. Lan.
Motorla geziyorlar. Birlikte oturmuşlar, ne güzel.
Lan burada kaldım.
Arkadaş bulmuşlar. Biz arkadaşsız kaldık ya.
Hemen arkadaş bulmamız lazım. Hemen arkadaş bulmamız lazım.
Bu arada çok geç oynuyoruz şu an bu oyunu. Yoksa çok arkadaşımız oyunda olurdu. Gece saat iki arkadaşlar. Hmm, gülüyoruz. Çok tatlıyım.
Evet, gülüyoruz şu anda. Tekvando'da mı diyor. Ne alaka?
Çok tatlı değil miyim? Kulaklıklarım aynı. Bakın kendimi yaptım.
Bir dakika, şuna arkadaş olalım mı diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Karakterim aynı kendim. Saçım kendim sarı. Kıyafetlerim pembe.
Arkadaş olalım mı dedim.
Kötü şeyler söyler.
Yanıyor. Yanıyor.
Ne oldu?
Kanka ne oldu?
Kız yanıyor.
Evet yanıyor.
Benim elbisemin aynısını giymiş.
Ama çok iyi değil mi?
Benim kulaklığımın aynısını takmış.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence onun elbisesi yanıyor.
Yanan elbise almış kendine.
Nasıl yapmış onu?
Ben de alevli elbise istiyorum.
Arkadaş olalım mı diyeceğim buna. Kanka olalım mı dedim arkadaşlar.
Kabul etmiyor.
Bakalım ne diyecek.
Öykü iyi mi? İyi iyi iyi. Uyuyor şu anda. Yarın okula gidecek.
Bu arada hala sana inanmıyor. <laughs> Kanka olalım, kanka olalım.
Evet. Bana inan, inansana benim işte.
El sallıyorum şu an arkadaşlar.
Ama bu nasıl yanıyor? Çok iyi değil mi?
Elbisesi öyle sanırım. Biz de alabiliyor muyuz?
Görüntüsüne bakar mısınız?
Yorumlara yazın.
Taşıyabileceğim mi onu acaba? Beraber yanarız. Oha, kıyafetlerimiz de benziyor bu arada arkadaşlar.
Benim aynım. Aynı mı yapmış?
Evet, çok havalı.
Aa, ateşi gitti bir ara.
Evet, çok havalı duruyor.
Arkadaki kız saatine bakıyor. Çok havalı değil mi?
Oha, ciddi misin?
Baksana.
Ben ne yapacağım bak şimdi.
Vur şu kıza, bana inanmadı ya.
Evet. Düş, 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 düş.
Sen benim ben olduğuma nasıl inanmazsın? Seni artık sevmiyorum.
Kavga.
Benim ben inan de.
Abla niye vuruyorsun diyor sana.
<laughs> Çok tatlıyız ya.
Dalga yapacağım şimdi. Arkadaşlar neyse hadi gidip bakalım etrafta başka neler var. Aa, burada bir tane çocuk var.
Ya bebek.
Evet, bebekmiş. Selam bebek.
Sen bebek misin yoksa Öykü mü? Öykü bizden gizli girip de şu an oyun oynuyorsa.
Yazdım. Sen bebek misin dedim.
Düşünsenize Öykü bizden gizli telefonla içeride şu anda bu oyunu oynuyormuş.
Arkadaşlar bebek bakın minnacık.
Minicik Öykü gibi.
Çok şirin duruyor bu arada.
Bebekleri çok seviyorum ya.
Ana araba. Ben de bineceğim arabaya.
Abi atla hadi. Bin.
Atlayamadım, beni almadılar.
Niye binemedin?
Almadılar beni. Evet, şurada bir şey var. Ne bu abi? Arcade yazıyor.
Bu ne?
<gasps> Oyun yeri.
Motora binsene oynayalım.
Oha. Oyun oynuyorum şu an.
Çok eğlenceli.
Çok iyi. Buradaki motora binebiliyor muyum?
Neler var biraz gezelim mi?
Oha.
Gerçekten motor sürsek iyiydi bu arada.
Oha. Bak. Sağ sol yapabiliyorum.
Ya şu oyunlara binince gerçekten oynayabilirim.
Ana bu bozulmuş arkadaşlar. Servis dışı diyor. Ben
Sipariş dışı yazıyor bu arada yanlışlıkla.
servis dışı diyor. Ne siparişi?
Sipariş yazıyor.
Ne siparişi?
Bak.
Aa, bu sipariş dışı diyormuş. Bunu da, evet, ona sipariş mi veriliyor acaba?
Bir şeyler bakalım ne var diye gezelim.
Bir araba alalım o zaman öncelikle arkadaşlar.
Her yeri gezelim mi?
Her yeri bir gezelim aynen.
Ne var her yere bir bakalım. Her yeri görmek istiyorum.
E, motorla gezelim o zaman bir saniye.
Evet, hıp hızlı gideriz.
Motora bindim. Motorla şimdi gezmeye gidiyorum.
Bakalım. Ne kadar büyük arkadaşlar. Git git bitiyor mu mesela? Sonu var mı yani?
Vardır mı?
Bakalım neler var.
Evet. Oha, hava hava yolu yeri var.
Havaalanı mı?
Aynen, havaalanı yeri.
Nereye? Uçağa biniliyor mu?
Bakacağız şimdi arkadaşlar uçağa binebiliyor muyuz diye.
Hadi uçağa binelim.
Evet, havaalanına geldik şu an.
Hadi geçelim. Niye güvenlik yok burada?
Evet, şu anda havaalanı yerindeyiz. Bir saniye. Hop. Oha, uçak. Arkadaşlar bir yere gidiyoruz galiba.
Uçağa mı?
Uçağa bindim.
Uçağa mı geldik?
Uçak uçacak mı?
Nereye gideceğiz? Türkiye'ye gelelim.
Arkadaşlar uçağa bindim.
Çok güzel. Uçağı biz sürüyoruz.
Evet, pilot olduk.
Uçağı biz sürüyoruz. İnin çabuk, Mehmet süremez arkadaşlar.
Bu uçak düşecek.
Ben oturacağım şurada.
İner misin?
Şurada oturacağım. Keyfime bakacağım artık. Yeter.
Bence inelim. Ben korkuyorum. Ben bu uçak...
Evet, şu an uçak gidiyor ve biz geziyoruz arkadaşlar. Acaba nereye gidiyoruz? Bu arada acil durum yanıyor. Uçak düşecek galiba. Hemen şuradan paraşütü alalım arkadaşlar.
Ne?
Hii, düşüyoruz.
Aa, tüm alanı gördüm. Tüm alanı gördüm. Tüm alanı gördüm.
Arkadaşlar bütün alan böyle.
Bu kadar mı bütün alan?
Bir dakika bir dakika, şurada bir şey var bak.
Ama küçük.
Bak, tekne yeri var.
Ama alan küçük.
Olur mu kocaman?
Bu kadar mı, yorumlara yazın.
<clears throat>
Havuza gidelim mi?
Abi şurada deniz var.
Bak şurada havuz var.
Bir saniye, ben denize gidiyorum şu an.
Atla atla. Havuz bence o, deniz değil.
Ben sana söyleyeyim, orası deniz gibi geldi. Çünkü tekne vardı.
Bence havuz. Var mısın iddiaya?
Senin istediğin pembe arabayı alıyorum.
Var mısın iddiaya? Dur iddiaya gireceğiz dur. Ne yine?
Deniz diyorum ben.
Havuz diyorum.
Ben deniz diyorum.
Ne yine? iPhone on beş Pro Max'ine.
Anlaştık, tamam.
Tamam. Ay Y T Gamze kartı yazıyor arabada, kafayı yiyeceğim. Çok iyi, çok havalı. Benim arabam.
Arabayı bir türlü kullanamadım. Arabayı bir türlü kullanamadım.
Benim arabam, benim arabam, benim arabam.
Evet, şimdi denizin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar.
Ya havuz.
Aa, plakaya bakın.
Havuz.
Plakana bak.
Gördüm.
Görmüş müydün?
Bence havuz.
Bence deniz.
Bence havuz.
Arkadaşlar burası havuz mu deniz mi yorumlara yazar mısınız?
Aa, de, aa.
Bildiğin deniz abi.
Gemi var.
Bak. Evet şu anda arabayla denizde yüzüyoruz arkadaşlar.
Deniz mi?
Çok saçma bir şekilde.
Deniz mi?
Bunu yapıyor olmamız üzücü.
iPhone on beş Pro Max kazandı, hatırlatmayın.
Evet az önce iPhone on beş Pro Max kazandım.
Hayır, hatırlatmayın, tamam mı? Unutur belki.
Bir dakika ben şu tekneyi bir alayım artık yeter.
Buradan çıkınca unutturacağım onu. Tekneye binelim. Yatta arkadaşlarımızı çağırıp parti yapalım mı?
Evet arkadaşlar bir sonraki bölümde bu yatta sizlerle beraber parti yapmamızı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ve videoya like atmayı unutmayın. yirmi bin like gelirse bir sonraki videoda yatta sizinle parti yaparız arkadaşlar. Şu an siz de burada olsaydınız keşke konuşurduk.
Bilemiyorum. Ama en azından yatta parti yaparız değil mi?
Sohbet ederdik arkadaşlarımızla.
Evet o olabilir.
Güzel olur.
Yatın üstüne çıkacağım arkadaşlar.
Benim bir milyon kutlamamı böyle yatta yaptık. Buradan yürümüştüm.
Aa, bir şey söyleyeyim mi sana?
Hatırlıyor musun? Ya, ya çok güzel.
Kartagiller kanalının bir milyon kutlamasını da böyle yatta yapabiliriz burada.
Kartagiller kanalının bir milyon kutlamasını yatta yapalım.
Evet şu an keyif yapıyoruz ya.
Çok iyi değil mi?
Baksana. Ateşi de yaktık arkadaşlar. Yattayız ve aya karşı tek bir eksiğimiz var. Oyunda arkadaşımız yok. Bu nedenle Y T Gamze Kart hesabını takip edin ve bir sonraki bölümde sizlerle beraber belki burada eğlenceli bir parti yapabiliriz.
Ay çok güzel olmaz mı?
Bu arada bir şey deneyeceğim, bakalım olacak mı? Kendimi yakmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Şu an mesela Brokhaven'a siz de girseniz, arkadaş olmasak bile birbirimizi oyunda bulabilir miyiz?
Bulamayız bence.
Yorumlara yazın.
Bir şey gördüm, eğer olursa süper olur. Denize nazır bir ev gibi sanki.
Çok güzel.
Evet olur mu acaba? Deniz manzaralı arkadaşlar burası. Ama alamıyoruz çünkü bir tane ev aldık arkadaşlar. Ve para istiyor bunun için bizden.
Paramız yok.
Evet bizim paramız yok. Bu ne abi?
Nasıl para kazanacağız bu oyunda?
Burada bir şey var. Bu ne?
Bu ne?
<gasps> Metro mu?
Ne? Metroya gidiyoruz oha. Hadi gidelim.
Evet.
Ay çok güzel.
Oha.
Her şeyi düşünmüşler ya. Metro bile yapmışlar. Metrobüs gelecek mi?
Ana.
Geldi bile. Hmm, çok güzel.
Arkadaşlar metroya girdik ve çıkamıyoruz mu diyeceğim.
Ama arka... Aha gidiyor.
Gidiyor. Nereye gidiyor acaba?
Gidiyoruz. Bizi başka bir yere götürecek şimdi. O havuzun oradan çıkmayacağız mı şimdi?
Oha. Bakar mısın? Uzayda gidiyoruz sanki.
Sen sürsene. Biz sürüyoruz arkadaşlar.
Süreyim. Bir şey oluyor.
Bence durdurdun metroyu.
Hayır durdurmadım. Bir şeye bastım. Geldik. Bir yere geldik arkadaşlar.
Korkuyorum ya. Bir şey olacak şimdi. Korkuyorum. Sen sürünce... Ya hayır inme. Sürerken inme. Ay!
Başka bir yere geldik demiştim sana.
Korktum. Nereye geldik acaba? Bir şey diyeceğim. Nereye geldik?
Arkadaşlar şu an Brookhaven School'a geldik.
Durakta beklesek otobüs gelir mi?
Okula geldik.
Aa, okul arkadaşlarımız var mı acaba?
Arkadaşlar okuldayız.
Gitsene, ders işliyorlar mı?
Oha bir dakika, sanat galerisi var yukarıda, ona bakacağım.
Okul varken sanat galerisine mi gidiyoruz? Okulda belki artık.
Arkadaşlar tabloların güzelliğine bakar mısınız?
Saat çok geç diye mi şu an oyunda çok az kişi var?
Evet muhtemelen.
Gece ikide oynuyoruz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane Roblox tablosu.
Çok güzel bir tablo var.
Evet çok güzel.
Ben bunu alırdım, evime asardım.
Alamıyoruz değil mi ama? Satın alamıyoruz herhalde.
Gerçek hayatta bunları alsak aynısını evimize gönderseler.
Bu arada burası aynı zamanda müzeymiş arkadaşlar. Okula gidiyorum şu an. Bu arada şöyle bir şey yapabiliriz ilerleyen bölümlerde.
Okulda...
R P yaparız, hep beraber okulda okuruz mesela.
Ay çok güzel olur. Ben size derim ki ben öğretmenim, siz öğrencisiniz, oturursunuz.
Ben şu an öğretmen oldum. Bak, bak, bak öğretmen oldum bak.
Ben öğretmen olurum. Çok güzel.
<gasps> Yangın olabilir okulda. Hemen çalıştıralım şunu.
Hayır ya.
Ya niye böyle şeyler yapıyor? Siz hiç okuldayken yangın düğmesini kırıp bastınız mı? İtiraf edin, yalan söylemek yok. Herkes yorumlara yazsın. Ay minderlere baksana.
Ay çok güzel.
Burada oturup keyif yapardık ya.
Çok güzel arkadaşlar okul.
Sınıfa gidelim bir tane. Bir tane sınıfa girsene.
Kafeterya var.
Hadi şu sınıfa girelim.
Abi çok güzel.
Pizza mı? Canım pizza çekti.
Burası ne? Aa bak okulun sınıfı.
Sinema gibi.
Sinema salonu gibi.
Sinema salonu gibi okul ama.
Burada arkadaşlar okulda bak İngilizce bölümü.
Sınıfa bakın.
Bakın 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 İngilizce bölümü var. Başka ne var?
Ama ben çok özledim okulu.
Basket sahası var.
Ama ben okulu, beden eğitimi dersini çok özledim.
Bırakıyorum arkadaşlar öğretmenliği.
Senin en sevdiğin e, ders neydi okulda?
Benim okulda en sevdiğim ders beden eğitimi.
Benim coğrafya, beden eğitimi, matematik, geometri çok severim.
Helikopter falan yok mu ya?
Geometri çözmeyi de severim bu arada. Pembe bisiklet al artık, kafayı yiyeceğim ya.
Bir tane. Oha bak. Bak.
Kaykay aldı. Pembe bisiklet varken kafayı yiyeceğim.
Kaykay aldım. Hem de elimde gitar var.
Çocuk bisiklet alsana. Şuna söyler misin?
Bir saniye arkadaşlar.
Bisiklet alsın.
Oo, hoppa. Bakın ne yaptım. Bunu herkes yapamaz.
Ya kızımı öldüreceksin.
Hayır canım. Bu ne abi? Brokhaven Stables. Şey mi, çiftlik falan mı?
Gitmediğimiz çok eğlenceli bir yer var mı ya bu bölümde?
Aa çok güzelmiş.
Çok güzel bir yere geldik. Şu an ben çok huzurluyum.
Evet. Bir saniye. Buradan bir
Ben bu oyuna hep böyle gece girip huzurlu huzurlu dolaşmak istiyorum.
ata bineyim. Ata bineyim. Atla gezelim arkadaşlar çiftlikte.
Böyle ıssız yerlere gidip kulaklığımı takıp müzik dinleyeceğim.
Aa bak içeride at var. Bak bak.
Atla çok uzaklara gidelim mi?
Bir saniye bir saniye. Şuradaki atı alabiliyor muyuz arkadaşlar?
Ay çok tatlıymış. Ne yapıyorsun bakalım sen burada? Hadi gel beraber birazcık gezelim.
Yazık. Tek başına burada duruyor arkadaşlar. Bizim atımız da burada zaten.
Bizim de arkadaşımız yok. Biz de tek başımızdayız şu anda. Niye uyudunuz arkadaşlar?
Evet ama evet şu an at sürüyoruz gördüğünüz gibi çiftlikte.
Çok havalı değil miyim ya?
Çok havalı. Hem de kulağında kulaklıkla sürüyorsun atını.
Kulaklığım çok tatlı. Gerçek hayatta da öyle bakın.
Aynısı ha. Çek, ya, sen, aa, öyle mi?
Ben zaten bilerek yaptım. Kendimin aynısını yaptım. Saçım da aynı.
Evet şu anda.
Pembe de giymişim.
Hayır!
Atla arabaya bindi.
Araba vurdu bize.
Atla arabaya bindi.
İnanamıyorum sana. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi gitti.
Evin güzelliğine bak. Erdin doksan dört beni bul.
Evde yangın var. Arkadaşlar evde yangın var.
Bu ev ne? Bu ev çok güzel. Bir şeyler çalalım evden. Evden bir şeyler çalalım hadi.
Ne alabiliriz ki arkadaşlar?
Şunu al, şu çiçeği al. Ya da para falan bulalım.
Bir şey söyleyeceğim. Evde yangın var arkadaşlar.
Ev çok güzel. Bu ev kiminse bana ulaşsın. Sana misafirliğe gelmek istiyorum. Evlerimizi değiştirelim. Ev çok güzel.
Arkadaşlar ev yanıyor. Nasıl söndürürüz? Malzeme malzeme. Yangın tüpü yok mu? Oha silah var lan. Arkadaşlar silah var.
Silah alma.
Alabiliyor muyum ki?
Hayır, silah alma.
Oha silah aldım.
Evde uyuyorsa ev sahibi korkacak şimdi.
Çatışmaya geldim eve.
<gasps> Ya ama hoş değil ya.
Sıkıyorum eve.
Bırakır mısın silahı?
Evde kim varsa ölüm.
Hayır.
Başka ne var arkadaşlar? Şöyle bakalım.
Para var, para, para, para.
Parayı ne yapacağım?
Dolar, dolar. Saç, saç paraları, saç, saç, saç. Yanımıza biri geldi, arkadaş olalım. Arkadaşımız yok, hadi. Bir türlü arkadaş bulamıyorum.
Arkadaşlar şok tabancası alacağım.
Bence evin sahibi bu, sana söyleyeyim.
Soralım mı?
Bence evin sahibi.
Soralım. Selam. Ev senin mi?
Onun mu acaba? Bak yangın söndürme şeyi var.
Var mı?
Gördüm.
Nerede?
Gir. Bak. Hadi söndürelim.
Arkadaşlar yangın söndürme hemen.
Hadi söndürelim. Evdeki yangını söndürmemiz lazım.
Arkadaşlar söndürebileceğiz mi peki?
Söner mi? Sönüyor.
Sönüyor. Bana silah tutuyor.
Vallahi söndürdük arkadaşlar.
Ay evde yangın var ve biz bunu söndürdük ve başkasının evi.
Hemen yardım, bize yardım etmeleri gerekiyor.
Evet hep beraber söndürelim hadi.
Yardım edin.
Yangın var ya.
Yangını söndürelim diyeceğim.
Ev yanıyor.
Üst kat da yanıyordu. Arkadaşlar şu an evimize yangın çıktı ve söndürdük.
Umarım daha büyük bir şey olmadan söndürürüz. Hemen söndür. Aa bak bizim Öykü'nün yatağından. Benim evimde de.
Seni tanıdı bu arada yanımızdaki.
Benim evimde de. Ne?
Evet.
Bizi tanıdı.
Evet arkadaşlar şu anda evdeki yangını söndürmeyi başardım diyecektim. Yan oda yanıyor.
Konuşalım. Arkadaşımızla konuşalım dur.
Bir saniye.
Önce söndürelim sonra konuşalım.
Yangın bundan dolayı çıkıyormuş.
Aa onu da söndürelim.
Söndüremiyoruz ama.
Abla Öykü ne yapıyor diyor. Uyuyor uyuyor Öykü uyuyor aşkım çok geç oldu.
Ne yapsın, uyuyor bu saatte. Bana silah doğrultuyor Gamze.
Sen de silah al.
Sen görürsün şimdi.
Niye bize böyle bir şey yapıyor?
Neredesin silah?
Hak ettin. Hak ettin. Şu kızla konuşalım.
Çatışma çıktı arkadaşlar.
Bizi tanıyor hadi.
Çatışma çıktı.
Kız üzülecek.
Kaçın.
Gidiyoruz.
Çatışma çıktı, kaçın. Arkamızdan sıkıyorlar mı?
Kaç. Ata bin kaç çabuk.
Kaç kaç. Ha, kaçamadım.
Ata bin geliyorlar çabuk. Ya geldi işte.
Ata binebiliyor muyum bilmiyorum.
Ata bin.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Arkadaşlar adamın evi çok güzel ve önünde de arabası var.
Evet.
Çok havalı değil mi? Polis önümüzü kesti silah sıktık diye. Ne yapacağız?
Silah sıkmak yasak mı bu oyunda? Bir gitsene tutuklayacak mı?
Herhalde diyorum. Tutuklayamaz çünkü ona silah sıkacağım.
Hayır, polise silah sıkarsak hapise alırlarsa bizi. Ben çok korkuyorum. Ben korkuyorum. Ya bizi yakalarlarsa kaçalım. Polis arabasına binip kaçalım. Hadi. Polis arabasını kaçırdık.
Adamın arabasını kaçırdık.
Daha neler arkadaşlar. Polis arabasını kaçırdık. Ne oldu?
Ana.
Buraya gir çabuk saklan. Polis gelecek saklan.
Arkadaşlar polis arabasını kaçırdık ama geri aldı.
Nasıl geri alabiliyor? Polis çünkü polis arabası. Gamze abla diyor polis.
Mevzu çıktı arkadaşlar.
Bizi tanıyorlar.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Çünkü ne yapacağımızı tam olarak kestiremedik aslında bu bölümde. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber neler yapalım bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Neler yapalım yorumlara yazın.
Sizleri seviyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Roblox serisinin devamı gelsin istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.